Merhaba arkadaşlar, kampımızın ilk videosu hayırlı uğurlu olsun diyelim kampımız ve artık başlayalım. Evet, sözcükte anlamla başlıyoruz. Edebiyat Sokağı'nın paragraf kitabından aldım soruları biliyorsunuz. Hemen 9. soruya bakmanızı istiyorum. Her soru tipini çözmeye çalışacağım ama böyle tabii ki bütün kitabı çözmem mümkün değil. Sadece orada soru tiplerini görmenizi istiyorum ve soruya nasıl yaklaşacağınızı görmenizi istiyorum. Evet, o zaman bakalım. Bakın son dönemlerde çok çıkıyor. Mesela göz sözcüğünü veriyor. İçinde işte göz geçen deyimler ve anlamları ya da ayak ya da burada gördüğünüz gibi zaten ayak sözcüğü verildi. Parçada numaralanmış deyimlerin hangisinin açıklaması yanlıştır diyor. Ayak kelimesi birçok deyimde kullanılmaktadır. Birini düzen kurarak işinden uzaklaştırmak için ayağını kaydırmak. Yani bu genellikle iş yerlerinde oluyor değil mi? Birisini işinden uzaklaştırmak, onu kovdurmak için değil mi? Ayağını kaydırmak ifadesini kullanırız. Bu doğru. İnat etmek ifadesi için ayak diretmek, değil mi? Hani direnç, diretmek, çok böyle inat etmek anlamında doğru. Tatlı dilli olmayı ayağı uğurlu, bilgi ve görgü düzeyi düşük olmayı ayak takımı, çok bilgili olmayı ayaklı kütüphane. Değil mi? Ayaklı kütüphane çok bilgili, artık her konuda bilgisi var kendi alanı ile ilgili ya da. Şimdi bilgi ve görgü düzeyi düşük olmayı ayak takımı, bu da doğru arkadaşlar ama ayağa uğurlu gelmek ne demektir? Yani örnek veriyorum, yeni doğan bir bebek için bunu kullanabiliriz değil mi? O haneye iyilik getirmek, o haneye işte bereket getirmek anlamına gelebilir sevgili arkadaşlar ama tatlı dilli bereket getirmek. Evet, bereket getirmek anlamlarına gelebilir. Tatlı dilli olmak demek değildir. Bu durumda cevabımız C şıkkı olmuş olur diyoruz. Hemen diğer bir sorumuza bakalım. 12. sorumuz, böyle bir soru tipiyle de karşılaşabilirsiniz. Bu parçada kalkmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Bu sabah istemeye istemeye yataktan kalktı. Şimdi yatar pozisyondan dikey pozisyona geldi. Burada oturuş durumundan dik duruma gelmek demek değil. Uyanarak yataktan ayrılmak değil mi? Dolayısıyla buradan E şıkkını elemiş olalım. Yapılacak o kadar çok işi vardı ki kahvaltı masasına doğru yöneldi. Masanın çaydanlık konulan yerde kaplaması kalkmıştı. Kabarmak, ayrılmak. Dolayısıyla buradan da Denizli şıkkını elemiş olalım. Kahvaltıdan sonra gözlüklerini takmadan gazeteyi okumaya kalktı. Girişmek, gazeteyi okumaya kalkışmak, başlamak, girişmek. Buradan da Bursa şıkkını eliyoruz. Saatine baktı, tren saat 10'da kalkacaktı. Burada arkadaşlar nedir kalkmak? Tabii ki hareket etmek anlamında, yani yola çıkmak. O yüzden buradan da Adana şıkkını eliyoruz. Gazeteyi elinden bıraktı, hızlı adımlarla odasına yöneldi. Oturuş durumundan dik duruma gelmek yok. Mesela oturduğu yerden kalktı gibi bir şey olması gerekiyordu ama yattığı yerden kalktı. O da uyanarak yataktan ayrılmak demek zaten.
O yüzden cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Evet, birinci soruya böyle bu sayfanın da birinci sorusuna bakmanızı istiyorum. Böyle bir soru tipiyle de karşılaşacağız sevgili gençler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde okul, önlük giymek sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır diyor. Okul, okuyup yazmadan başlayarak en yüksek düzeyde bilim ve sanat bilgisi vermeye kadar çeşitli derecede toplu olarak öğretimin yapıldığı yer, mektep. Önlük, okul öğrencilerinin giydiği örnek üstlük. Tamam. Giymek, örtünüp korunmak için bir şeyi vücuduna geçirmek. Bunu dedikten sonra, bunu bildikten sonra artık soruya bakabiliriz. O sabah çok erken uyandım. Önlüğümü giydim. Önlük burada örtünmek için vücuduna bir şey giymek. Evet. Giymek arkadaşlar, şöyle. Önlüğümü giydim. Okula gitmek için sabırsızlanıyor. Bütün bunlar uydu. Şöyle bir düşündüm. Önlük okul öğrencilerinin giydiği bir örnek üstlük. Giymek, örtünüp korunmak için bir şeyi vücuduna geçirmek doğru. Okul, tamam, mektep doğru. O zaman cevabımız A şıkkı olmuş olur. Bir diğerlerine de bakalım. Gün ağarınca kalktım, iş önlüğümü giydim. Bu iş önlüğü okul için değil, iş için. Dolayısıyla Bursa şıkkını buradan zaten eleriz. Ayakkabılarımı giydim. Şimdi örtünüp korunmak için bir şey vücuduna geçirmek ama sadece ayakkabımı giydim deyince vücuda geçirmiş olmuyorsunuz değil mi? Vücudunuzun bir parçası olan ayağınıza geçirmiş oluyorsunuz. O yüzden giymek de burada uymadı. Bu sene ben de okula gidecektim. Ablam gibi önlüğüm olacak, ayakkabı bile giyecektim diyor. Ablam gibi önlüğüm olacak. Ablamın önlüğü gibi. Değil mi? Ayakkabı giyecektim. Yine burada giymek olmadı. Bakın burada okul ve önlük uydu ama giymek olmadı. Çünkü vücuda bir şey giymiş olmuyorsunuz. Ayakkabıyı ayağınıza geçiriyorsunuz sadece. O da vücudun bir parçası. Ama önlük giyince bütün vücudunuza giymiş oluyorsunuz ya. Kış günleri okula gidip gelirken düşüp önlüğümüz, kıyafetlerimiz batmasın diye kara lastik giyerdik. Bu da yine ayağa giyilen bir şey, vücuda değil. Bunu da eleriz arkadaşlar. Cevabımız gördüğünüz üzere A şıkkı olmuş olur. Şimdi hemen bu sayfanın 4. sorusuna bir bakalım. Evet. Ne diyor bakın. Şöyle tutalım şu şekilde. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? TYT'nin yine klasik bir sorusu arkadaşlar. Fakülteden mezun olduğum ve genç bir doktor olarak görev yapmaya başladığım yıllardı. Fakülteden mezun olmak, o fakülteyi bitirmek. Artık 4 yıllıksa ya da 6 yıllıksa, doktor dediği için 6 yıllık. Dolayısıyla bu doğru. Bunu eleriz arkadaşlar. Şifa bulmak ümidiyle bana gelen tip 2 diyabet hastalarını okulda öğrendiklerimle hocalarımın anlattığı gibi tedavi etmeye çalışıyorum. Şifa bulmak, iyileşmek, tedavi etmek, iyileştirmek arkadaşlar. Bunlar doğru.
Hastaya ilaçlarını veriyorum, takiplerini yapıyorum. Onlar da ne dersem uyguluyorlar, kontrollerine geliyorlar ama nafile. Kontrol, takip. Doğru. Bırakın iyileşmeyi, ilaçlara rağmen her kontrolde hastalıklarının derinleştiğini gözlemliyorum. Hastalık derinleşiyorsa arkadaşlar ilerliyordur değil mi? Şunu şöyle bir kuyu gibi düşünün. Şu kısım en derin noktadır ya. Şu kısım da daha sığ nokta. Derinlere inildikçe ne olur, kötüye gidiyor aslında değil mi? Yani negatife doğru yol alıyor. Hastalığın derinleşmesi iyileşmesi demek değildir. Hastalığın artması, çoğalması, daha çok kötüye gitmesi demektir. Dolayısıyla cevabımız burada da E şıkkı olacaktır diyoruz. 7. soruya bakmanızı istiyorum. Dediğim gibi her soru tipinden seçmeye ve çözmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. ÖSYM'de yani TYT'de size bir soru verilir. Bir tane sözcüğün altı çizilir ve sözcüğün cümleye kattığı anlam hangisinde vardır diye istenir. Şimdi siz tesadüf sözcüğünün eğer rastlantı olduğunu biliyorsanız hemen zaten bunu çözebilirsiniz. Bilmiyorsanız tabii ki işiniz bir tık daha zor. Şimdi bakalım bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Hocam işimiz zor derken içimizi kararttınız. İçiniz kararmasın. Sadece zaman olarak daha hızlı belki olamayabilirsiniz. Çünkü bütün paragrafı okumak zorunda kalacaksınız. Ama zaten her zaman ne diyorum ben? Mutlaka paragrafı okuyunuz arkadaşlar. Tamam mı? Obezite adı verilen sağlık sorununa ilk defa günümüzden 100 yıl kadar önce rastlanmaya başlandı. Bu dönem tesadüfe bakın ki arabaların ve modern makinelerin icat edildiği dönemdir. Teknolojinin gelişmesi genel olarak insanlara iyi bir şey gibi gelse de doğa açısından ciddi bir felaket olur. Tesadüf, rastlantı değil mi? Hoş bir rastlantıyla karşı karşıya kaldığım için gerçekten çok mutlu olmuştum. Cevabımız direkt A şıkkı olur. Bu soru tipini böyle çözün. Diğer şıklara bakmak istemiyorum vaktinizi almamak için. Yani siz altı çizili sözcüğü bilip ya hemen işaretleyeceksiniz sevgili gençler ya da paragrafın hepsini okuyup altı çizili sözcüğün ne anlama geldiğini o bağlama göre bir yorum yapacaksınız. Hemen aynı testin 11. sorusuna bakmak istiyorum. Evet, yine böyle size bir paragraf verilir. Ya bunun altını çizer arkadaşlar, tamam mı? Şöyle ya altını çizer ya da böyle tırnak içerisinde verir ve anlatılmak istenen nedir bununla diye sorabilir. Hadi bakalım yine hepsini okuyoruz. Hayat o kadar ilginçtir ki bunu insanlardaki ümit duygusunu sürekli kullanan siyasetçiler bariz göstermektedir. Her kriz döneminde bir veya birkaç siyasetçi başlar hemen aldığımız kararlar sayesinde tünelin ucunda ışık göründü. Evet, siz o ışığı görüyorsunuz. Ya biz? Tünelin ucunda ışık görünmesi. Şimdi hadi bir tünel çizebilirsek çizelim.
Bu bizim bir tünelimiz olsun. Şimdi tünele girdiğinizde Avrasya'yı <laughs> düşünün, tamam mı? Tünele girdiğinizde içi karanlık, güneş alamadığı için. Tünelin sonuna doğru vardığınızda artık karaya çıkacağınız için aydınlığa çıkmış oluyorsunuz. Tünelin ucundaki ışık bu, karanlıktan aydınlığa. Değil mi? Mecazi olarak düşündüğümüzde ne diyebiliriz artık? Karanlık vardı ama artık aydınlık olacağı için umut var demek. O yüzden sorunların çözümü değil, umut. Tamamen aşılmaması, daha çok yolun olduğu, fazla büyütülmemesi değil, sorunların çözüm umudunun doğması. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Evet, hemen bu soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde görmek sözcüğü verilen anlamlardan birini karşılayacak şekilde kullanılmamıştır diyor sevgili arkadaşlar. Anlamak, kavramak, karşılaşmak, rastlaşmak, sahne olmak, geçirmek, ziyaret etmek. Bakalım. Ankara'ya arkadaşlarını görmek için gelmiş. Tamam. Kitabın kapağındaki o resmi ben de gördüm. Tamam. Bu şehir öteden beri çok sayıda savaş gördü. Savaşa sahne oldu demek değil mi arkadaşlar? O yüzden buradan hadi C şıkkını elemiş olalım. Sorumluluk sahibi olmanın ne olduğunu bir gün sen de göreceksin. Anlayacaksın, kavrayacaksın. Üniversiteden arkadaşını düğünde görünce sevinçten havalara uçtu. Düğünde rastgele tesadüfen gördü. Buradan da E şıkkını elemiş olalım arkadaşlar. Ankara'ya arkadaşını görmek, ziyaret etmek. Buradan da şöyle A şıkkını elemiş oluyoruz. Dolayısıyla Bursa şıkkı yok. Cevabımız B şıkkı olmuş olur. Şimdi bu testin son sorusuyla artık sözcükte anlamı bitirelim. Böyle bir soruyla da karşılaşacağız canlarım. Evet. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evlerine doğru yola koyuldular. Aralarında kısık sesle sohbet ediyorlardı. Kadın eşine doğacak çocuğun adının da Mehmet olmasını önerdi ve adam da ses çıkarmadı. Ha, güneş yavaş yavaş kayboluyordu. Yavaş yavaş ikileme. Evet, devam edelim. Mahalle olandan bitenden habersizdi. Adam Mehmet'e 2 tane battaniye ve bir de çift ayakkabı hediye etti diyor arkadaşlar. Şimdi burada ad aktarması, yansıma sözcük, mecaz anlamlı sözcükler ve birden fazla deyim diyor sevgili arkadaşlar. Yansıma sözcük doğadaki seslerin böyle taklidi sonucu çıkarılan sesler. Mesela pat diye işte ya da patırtı, bunlar tabii yansımadan türemiş sözcükler. Bir kenarda dursun bakalım. Kısık sesle sohbet ediyorlardı. Doğacak çocuğun adının Mehmet olmasını önerdi ve adam da ses çıkarmadı.
Güneş yavaş yavaş kayboldu. Mahalle olandan bitenden habersizdi. Mahalle derken mahalledeki insanları kastediyor. Burada bir ad aktarması var. Adam Mehmet'e 2 tane battaniye bir de çift ayakkabı hediye etti diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yola koyulmak ve ses çıkarmamak, bunlar bizim için deyim. Adana şıkkını da bulduk. Şimdi aynı zamanda mahalle olandan bitenden habersizdi derken ad aktarmasının olduğu yerde gördüğünüz gibi mecaz anlam da var. O yüzden onu da elemiş oluyoruz. Buradaki deyimler de ses çıkarmamak. Bunlar da mecaz anlamlı. Yansıma sözcük var mı diye bakıyorum. Yansıma sözcük yok sevgili arkadaşlar. Cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Evet, 8 adet soru çözdük. Sözcükte anlamla ilgili ikinci günümüzde cümlede anlama bakacağız arkadaşlar. Yorumlarınız, destekleriniz benim için çok kıymetli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.